Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarifimle geldim. Bugün pırasa dolaması yapacağım. Bayılacaksınız bu tarife. Hemen burada sekiz su bardağı unumu koydum. Göz kararı tuzumu koydum. Bir çay e, kaşığı kadar kuru maya koydum. Hemen burada bir tane yumurtam var. Onu ilave ediyorum. Ilık suyum var. Ilık suyumla birlikte hamurumu yoğuruyum. Tekrardan iç harcını yaparken göstereyim. Hamurumu güzelce yoğurdum böyle. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Hemen şimdi hamurum burada dinlenirken burada bir kilo kadar pırasam vardı. İnce ince doğradım hepsini. Güzelce yıkadım. Şimdi hemen iç harcına geçiyorum. Burada bir küçük çay bardağı sıvı yağım var. Hemen içerisine onu koyuyorum. Bir buçuk yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ilave edeceğim. Tuzunu koyacağım. Pırasalarımı kavuracağım. Kavurmaya geçerken pırasalarımı koymadan hemen bir yemek kaşığı içerisine un ilave edeceğim. Sonra hepsini unu, salça, yağ, pırasa ve baharatlarım hepsini birlikte kavuracağım. Onlar kavrulurken ben de bezelerimi yapayım. İç harcını koyarken tekrardan göstereyim. Bütün malzemelerini koyduk. Şimdi güzelce pırasalarımızı da ilave ettik. Şimdi ha iç harcımız güzelce kavrulmaya başladı. Karıştıralım ki un ilave ettiğimiz için bir yemek kaşığı dibine yapışabilir. Sürekli karıştırmamız lazım. Ta ki pırasalarımız pişene kadar kavuracağız. İç harcım kavrula dursun. Ben de bezelerimi yavaş yavaş açmaya başlayayım. Bezelerim hazır. Şimdi yazmaya geçiyorum. Böyle göstereyim istedim yazmaya başlamadan önce bir tane küçük, bir tane büyük istedim. Tamamen sizin kendi zevkinize bağlı. Dilerseniz büyük, dilerseniz küçük yapabilirsiniz dolamalarımızı. Ben göstereyim istedim. Bezelerimi açtım. Şimdi büyük yaptığım bezemi açacağım. Küçüklü büyüklü yapmıştım. Merdane ile güzelce büyüteceğim.
Büyüğü ne kadar açtığımı, küçüğü ne kadar açtığımı açayım, göstereyim. Büyük bezemi bu kadar açıyorum. Şimdi hemen kenara alacağım açtığım bezemi. Şimdi küçük bezemi açmaya geçiyorum. Onu da büyüteyim, göstereyim. Küçük bezemi de bu kadar açtım. Şimdi hemen iç harçlarını koymaya geçiyorum. Evet, şimdi hemen bezelerimin hepsini yazdım. İç harcına koymaya başladım. Şöyle güzelce iç harcımı dağıtacağım. Her tarafına. Çok güzel bir dolama. Çayınızın yanına çok yakışacaktır. Tadı muhteşem oluyor. Güzelce her tarafına sereceğim. Evet. Şimdi hemen dolamaya başlıyorum. İç harcım birazcık sıcak. Hamurumu yapıştırıyor. İç harcını soğuk kullanırsanız daha güzel olur. Evet. Hamurum da güzelce dinlendiği için güzel açılıyor. Hemen şöyle doluyorum. Bu büyük bezem. Şimdi ben küçük bezemi yapana kadar bu büyük bezem dinlenecek. Sonra açacağım, pişirmeye başlayacağım. Dolamalarımı pişirmeye başladım. Gördüğünüz gibi çok güzel kendilerini saldılar. İster elle düzeltebilirsiniz, ister merdaneyle düzeltebilirsiniz. Ben elle düzeltmeyi tercih ettim. Bunu güzelce böyle incecik elimle açacağım ve pişirmeye götüreceğim. Bütün dolamalarımı pişireyim. Servis esnasında göstereyim.
Dolamalarımın hepsini pişirdim. Çok da güzel oldu. Harika oldu. Şöyle hemen göstereyim. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Muhteşem oldu. Evet. Pırasa dolamaları çok güzel pamuklar gibi pişti. Bu güzel yemeğimi, bu güzel böreğimi diyeyim, dolamamı yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.